Hepinize merhabalar arkadaşlar. 7. sınıf matematik dersimizde rasyonel sayılarla çarpma ve bölme işlemlerine geçeceğiz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Rasyonel sayılarla çarpma işlemi yaparken öncelikle payları kendi arasında çarpacağım. 3 kere 2 6 bölü paydaları da kendi arasında çarpıp paydaya yazacağım. 4 kere 7 28. Bir başka örnek yapalım. Bu sefer negatif bir rasyonel sayıyla çarpalım. 4 ile eksi 3 bölü 8'i çarpalım. Önce 4'ü rasyonel sayı haline nasıl getiriyorum? Paydasına 1 yazarak çarpı eksi 3 bölü 8 yazıyorum. Eksi ile artının çarpımı neydi? Zıt işaretli sayıları çarparken eksi oluyordu işlemimin sonucu. 4 kere 3 12 bölü paydalarımda 1 ve 8, 8 kere 1 8. Rasyonel sayımızda sadeleştirme işlemi yapabilirim. 12 ve 8 sayısını ortak olarak ikisini de hangi sayıya bölebilirim? 4'e bölerim. 12'yi 4'e bölerim. 3. Tabii ki işlemim sonucum eksi. 8'i 4'e bölüyorum. 2. Sonucu eksi 3 bölü 2 şeklinde bulurum. Şimdi de gelin rasyonel sayılarda çarpma işleminin özelliklerine bakalım. Birinci özelliğimiz değişme özelliği. Değişme özelliğinde neydi? Çarpılan rasyonel sayıların yerleri değiştirilse de çarpım değişmez. Buna rasyonel sayılarda çarpma işleminin değişme özelliği vardır denir. Örnek verelim. Örneklerle daha iyi anlayalım. Eksi 2 bölü 10 sayısıyla 5 bölü 3 rasyonel sayısını çarpalım. Eksi ile artının çarpımı eksiydi. Zıt işaretli iki sayının çarpımı eksidir. 2 kere 5 10. Önce payları çarpıyorum. Daha sonra paydaları kendi arasında çarpıyorum. 10 ile 3'ü çarpıyorum. 30. Sadeleştirme yapabilirim. Her iki sayıyı da 10'a bölerim. O zaman sonucum ne olur? Eksi 1 bölü 30'u 10'a bölürsem 3. Şimdi değişme özelliğini gösterelim. Bu sefer yer değiştirelim. 5 bölü 3 ile çarpı eksi 2 bölü 10 dediğimde de sonuç değişmeyecek. Artı ve eksinin çarpımı eksi 2 kere 5 10. Paydaları çarpıyorum. 3 ile 10'u çarpıyorum 30. 10 ile sadeleştiriyorum. Her ikisini de 10'a bölüyorum payı ve paydayı. Eksi 1 bölü 3. Gördüğünüz gibi sonuç aynı çıktı.
İkinci özelliğimiz birleşme özelliğine bakalım. İşlemimizde birleşme özelliğini gösterelim. 3 tane rasyonel sayının çarpımında ilk iki sayıyı önce birbiriyle çarpıp, örneğin 2 bölü 7 ile eksi 1 bölü 3'ü bu şekilde önce çarpıp daha sonra 7 bölü 3 ile çarpmakla veya 2 bölü 7'yi yalnız bırakıp diğer ikisini, son iki sayıyı birbiriyle çarpıp diğer üçüncüsüyle çarpmak arasında herhangi bir fark yoktur. Sonuç açısından yine burada da buna göre rasyonel sayılarda çarpma işleminin birleşme özelliği vardır denilir. Şimdi bakalım ilk iki rasyonel sayıyı çarpalım. Artı ve eksinin çarpımı eksidir. 2 kere 1 2 bölü 3 kere 7 21 çarpı 7 bölü 3. Birleşme özelliğinde gösterdiğimiz 2 bölü 7 vardı çarpı. Şimdi son iki sayıyı çarpıp diğer üçüncüyle çarpalım. Eksi ile artının çarpımı eksidir. 7 kere 1 7 bölü 3 kere 3 9. Şimdi 2 kere 7 14 bölü 21 ile 3'ü çarparsam 3 kere 1 3, 2 kere 3 6, 63. Eksi 14 bölü 63 buldum. Yerlerini değiştirerek çarptığımda sayıyı yine kaç buluyorum? Artı ile eksinin çarpımı eksidir. 2 kere 7 14 bölü 7 kere 9 63. Gördüğünüz gibi burada da birleşme özelliğinde de yine sonucum aynı çıktı. Üçüncü olarak yutan eleman özelliğine bakalım. Bir rasyonel sayıyı 0 ile çarptığımızda sonuç 0'dır. O zaman rasyonel sayılarda çarpma işleminin yutan elemanı nedir? 0'dır ve yutan eleman özelliği vardır. Örneğin 3 bölü 8 çarpı 0, 0 sonucunu verir. Veya 0 çarpı 7 bölü 2 yine 0'dır. Dördüncü özelliğimiz olarak bir rasyonel sayının tersine bakalım. İki rasyonel sayının çarpımı çarpma işleminin etkisiz elemanı 1'i veriyorsa bu iki rasyonel sayı birbirinin çarpma işlemine göre tersidir denilir. Örneğin, örnek verelim hemen. 3 bölü 7 sayısının çarpma işlemine göre tersini bulalım. Bu sayıyla başka bir sayının çarpımı bana 1 verecek. Yani etkisiz elemanı verecek. O zaman nedir? 3 bölü 7 ile 7 bölü 3'ü çarparsam 1 verir sonuç. Çünkü neden? 3 kere 7 21 bölü 21 1'e eşittir. Negatif bir örnek verelim. Negatif bir sayıda ise eksi 4 bölü 8 rasyonel sayısının çarpma işlemine göre tersi nedir? Bu sefer eksi 8 bölü 4'tür. Beşinci özellik olarak çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğine bakalım. Rasyonel sayılarda çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemleri üzerine dağılma özelliği vardır. Örneğin dışarıdaki sayı parantez içerisindeki her bir sayıyla tek tek çarpılır. Örneğin eksi 3 bölü 5 sayısını önce parantezin içerisindeki 2 bölü 3 sayısıyla çarpıyorum. Eksi ile artının çarpımı eksidir. 2 kere 3 6 bölü 3 kere 5 15. Aradaki işlemim nedir? Toplamadır. Artı. Ve dışarıdaki bu sayıyı şimdi parantez içerisindeki ikinci rasyonel sayıyla çarpacağım. Yine artı ve eksinin çarpımı eksi 4 kere 3 12 bölü 5 kere 5 25. Ve toplama işlemini yapacağım bundan sonra. Paydalar eşit olmadığı için paydaları eşitleyeceğim. 15'i kaçta çarpmam gerekiyor? 5 ile çarparım. 25'i 3 ile çarparsam, genişletirsem paydaları eşitlerim. 5 kere 6 30 bölü 15 ile 5'i çarpıyorum. 5 kere 5 25. 2 elde 5 kere 1 5. 2 daha 7. 75. Ve eksi 12 ile 3'ü çarpıyorum. Eksi 36 bölü 75. Paydaları eşitlediğime göre payları toplayabilirim. Sayılarımın ikisi de eksi olduğu için eksi 30 ile 36'yı topluyorum. 66 bölü 75. Pay ve paydayı 3'e bölerek sadeleştirme işlemi yapıyorum. Eksi 66'yı 3'e bölüyorum 22. 75'i 3'e bölüyorum 25. Eksi 22 bölü 25 olarak buluyorum. İşte bu şekilde dağılma özelliğini de gösteriyorum. Çıkarma işleminde de aynı şekilde. Bu sefer buradaki işlemim toplama değil de çıkarma olduğunda da burada çıkarma işleminin işaretini koyacağım ve çıkarma işlemi yapacağım. Şimdi de rasyonel sayılarla bölme işlemine bakalım. Burada bölme işlemi görüyoruz. Rasyonel sayılarla bölme işlemi yaparken bölünen sayı aynen yazılır. 7 bölü 20 bölünen sayıyı aynen yazıyorum. Bölen sayı, yani burada böldüğümüz sayıyı ise ters çevirip çarpıyorum. Eksi 60 bölü 35 şeklinde yazıyorum.
Şimdi sadeleştirmelerim varsa sadeleştirmeleri yapabilirim. Çünkü çarpma işlemindeyim. Çaprazdaki sayıları sadeleştirebilirim. 7 ile 35'i sadeleştirirsem burası 5 olur. Çünkü 5 kere 7 35'tir. Burada 1. 10'a bölebilirim. Sıfırları atabilirim. 10'a bölerek. 2 ve 6 sayılarını yine sadeleştirebilirim. 2 sayıyı da 2'ye bölerim. 2'ye bölersem 1, 6'yı 2'ye bölersem 3. O zaman eksi 3 kere 1 3 bölü 5 kere 1 5. İşleminin sonucunu eksi 3 bölü 5 olarak bulurum. Başka bir işlem örneği gösterelim. Örneğin 0 bölü 2 bölü 3 nedir? 0'ın kendisinden başka bir farklı sayıya bölümü 0'dır. Örneğin bu işlemi rasyonel sayılarla bölme işleminde açtığımız zaman 0 çarpı bölen sayıyı ters çeviriyorduk. 3 bölü 2 0 ile bir sayıyı çarptığım zaman da yine 0 sonucunu elde ederim. Başka bir örnek yapalım. Örneğin eksi 4 bölü 5 sayısını 1'e bölelim. Yine bir rasyonel sayının 1'e bölümü kendisidir. Örneğin eksi 4 bölü 5 çarpı 1 bölü 1 ters çevirdiğimizde de 1 bölü 1'dir. Eksi 4 bölü 5 sonucunu bulurum. Örneğin başka bir örneğimizde tam sayılı bir kesir varsa öncelikle tam sayılı kesri bileşik kesre çeviriyorum. Bileşik kesri nasıl çeviriyordum? 3 kere 7 21, 4 ile topluyorum 25. Eksi 25 bölü 7 çarpı diyorum eksi 8 bölü 6. Ve işlemimde sadeleştirmemi yapabilirim. Burada pay ve paydayı 2'ye bölersem 4, 2'ye bölersem 3. Şimdi çarpma işlemi yapalım. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Yani aynı işaretli sayıların çarpımı artı. 25 ile 4'ü çarparsam 100 bölü 3 kere 7 21. Rasyonel sayılarla bölme işlemini de bu şekilde incelemiş olduk. Dersimize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın ve videolarımızı beğenip paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi çalışmalar.